İlkokul bitti. Sonra ailenin durumu iyi değil ve okuma yok. Okumanın dışında başka bir şey var.
İlkokul bitti. Ben tabii küçük bir yer. Ne yapacağım? Ne ağabeylerim ne yapmışlar? Çıraklığa gitmişler. Ayakkabıcı olmuşlar bir kısmı.
100, 101. ayakkabıcı olmuş, 102. ayakkabı.
Evet, 101. 102. ayakkabıcı olmuş. Bana da babam komşumuz evlerde karşı karşıya terzi çırağı olmak üzere orayı vermek istiyor. Ben de okumak istiyorum. Niye okumak istiyorum? O tarihlerde ortaokullarda ve liselerde öğrenciler şapka giyerlerdi. Şapka giymek de mecburiydi.
Ki 75'e kadar falan herkes giydi sanki onu.
Hayır, 55'e kadar falan girdi aşağı yukarı. Ondan sonra olmadı. Ondan sonra pek olmadı. Veya belki daha da olabilir.
Annemin ve teyzemin de giydiğini hatırlıyorum ben.
Olabilir, olabilir. Ondan sonra ben de okuyacağım diyorum durmadan. Babam da bir gün dedi ki oğlum
Şapkadan dolayı mı?
şapkayı giyenleri görüyorum, hoşuma gidiyor. Bir, ikincisi de gerçekten <clears throat> beni verecekleri terzi ustasının <clears throat> ekonomik durumu zayıf. Sonra gördüm, terzilik yapıyor. Radyo tamir ediyor. Saat tamir ediyor. Ve ziraatla meşgul oluyor. Ancak bu işi yaptı, dört işi yaptığı zaman hayatına geçen, kazanabilen bir insan. O da normale yakın bir hayat olan bir insan. Şimdi ben terzi olarak en kuvvetli usta olsam bunun gibi olacağım. Halbuki o dört mesleğin ancak hepsini yaparak hayatını devam ettirebiliyor. Yani biraz da bu özlemden dolayı okuyacağım, okuyacağım, okuyacağım. Babam nereye gidiyorsa çarşıda arkasından ağlayarak gidiyorum yanına, okuyacağım. Okuyacağım. Oğlum gittiği bazı dükkanlarda baban içeri gidiyor, ben kapıda ağlıyorum. Dükkan sahibi Ali Efendi niye ağlıyor bu çocuk diyor. Ya okuyacağım diyor. Okut diyor. Benim imkanım okutmaya müsait değil diyor. Nasıl okutayım diyor dükkan sahibine. İkinci dükkana gidiyoruz. Tekrar yine ağlıyorum ben. Artık bir gün otur bakalım diye oturduk. Oğlum benim şartlarım seni okutmaya müsait değildi. Bu hengame, bu ağlama sızlama olunca annem dayıma gidiyor. Dayımın durumu biraz daha iyi bize göre. Dayım da biraz şey bir adam.
Mehmet Ali dayı.
Mehmet Ali Yandıma, rahmetle anıyorum dayımı da. O da diyor ki ben de yardımcı olayım diyor. Ve bir araştırmaya giriyorlar. Uşak'ta Bir ailenin yanında ayda 15 lira para vermek suretiyle kalabilecek bir zemin oluşuyor.
11 yaşında siz Ulubey'den Uşak'a gideceksiniz, orada okuyacaksınız.
Orada gideceğim ben, bir ailenin yanında kalacağım. Ayda da 15 lira o aileye para vereceğiz. Yeme içme parası bu. <clears throat> Fakat babam diyor ki ben ne kadarını vereyim bunun? Sen diyor bunun diyor 7 lirasını ver diyor. Ben de 8 lirasını vereyim diyor. 15 liraya biz o bir evde kalmak üzere kaydımızı ortaokulda okumak üzere Uşak'a gittik, kaydımızı yaptırdık. Uşak'ta kalacağım ailede Ulubeyli, Asker Halil adında bir bakkal idi. Okulların açılmasından bir gün önce Ulubey'e gelmiş ailecek. Biz yemeğe davet ettik. Akşam yemeği yedikten sonra bu Asker Halil babama Ali amca dedi. Ben dedi Aysal'ı ihtiyacım olduğu için alıyorum dedi. Benim evimde 2 oda var dedi. Odanın birinde biz kalacağız, çoluk çocuk, birinde dedi Aysal kalacak dedi. Ayda 15 lira tamam dedi. Yalnız benim çok paraya ihtiyacım var, sıkıntım var dedi. 6 aylık peşin istiyorum dedi.
15 çarpı 6.
15 çarpı 6. Zaten bir ay parayı vermekte zorluk çeken bir adam 6 aylık parayı nasıl versin? O dedi ki veremem dedi babam. Ben dedi o zaman bu işi yapamayacağım, kusura bakma dedi. O gittikten sonra tekrar döndü bana babam. Oğlum görüyorsun dedi. Benim bu parayı verme imkanım yok. Onun için okuma işini kapat artık dedi. Ve beni götürdü. O terziye, terzide ustasının yanına elini öptüm. Onun çırağı oldum. Dükkan çok tahta bir dükkan. Kapısı penceresi falan yok. Doğrudan içeri giriliyor. Ve ustam genellikle çok az işi olduğu için kahvede akşama kadar kağıt oynuyor. Ben de dükkanda oturuyorum. Tabii orada kendi kendime kuruyorum. Ya nasıl olacak bu iş? Ne olacak? Ne kalacak? Ortaokul okuma şansım kalmadı. O tarihlerde de bir tek okul var gidilebilecek, köy enstitüleri. Köy enstitülerinde <clears throat> imtihanla öğrenci alıyorlar. <clears throat> Ben dedim en iyisi köy enstitüsü imtihanlarına gireyim dedim. Köy enstitüsü imtihanlarına gireceğim ama ustamdan izin almam lazım. Uşak'ta çünkü imtihan yapılacak. Ustamın bana izin vermesi mümkün değil. Çalkakçı Halil diye, Allah rahmet eylesin ölmüşse, sağsa Allah selametlik versin. Ustamın yakın bir arkadaşı var.
Hiç kimseye haber vermeden Uşak'la Ulubey arasında ara tren dediğimiz bir tren çalışıyor. Ulubey ile istasyon arası 5 kilometre mesafede. O 5 kilometre mesafeyi kimseye haber vermeden ustanın dükkanda olmadığı bir anda kapıyı kapattım. Çıktım gittim ben.
Kaçtınız yani.
Kaçtım. İstasyona kadar yaya gittim. İstasyonda trene bindim.
İne istasyonu.
İne istasyonunda. Tren hareket ettiği anda pencereden bakarken ustamı karşımda gördüm. Yani kader öyle ağını örüyor ki eğer ustam beni aşağıda görse sen niye geldin buraya? Bir tokat bana dönüp gideceğim ben. Ve
Gözlerim vagonları dolaştı üzgün üzgün gibi tren gitti. Usta aşağıda.
ve köy enstitüsü hayalimizde o sene bitecek. Artık ondan sonra da şey yapmak mümkün değil. Gittim köy enstitüsü imtihanına girdim. 105 kişilik bir öğrenci grubuydu bu. Tekrar geldim şeye, Ulubey'e.
Ulubey'e.
Dükkana geldim. Ustam var, Halil var, çalışakçı Halil amca. Onunla ahbaplığı iyiydi. İçeri girdim ben, oturdum. Bana hoş geldin, neye gittin, kimsin falan demedi ustam. Orada ustam bir iş oldu, dışarı çıktı. Döndü bana dedi ki Halil amca. Dedi sen dedi Uşak'a gidince imtihana gittin öğrenmiş dedi ustan. Gelince kovacağım. Git sen diyeceğim. Ben kovma dedim dedi. İmtihanı kazanamazsa çocuk yine sana devam eder. Ama imtihanı kazanırsa da engel olma, mani olma dedi. Onun için dedi sen boş ver ustanın böyle dediğine sonra düzelir dedi. Tabii biz sonuna kadar bekledik şeyin, sürenin. Bir gün iki tane jandarma geldi dükkana. Ben tabii terziye devam ediyorum o anda.
Ceberrut dönem o dönem. O dönemde de iki jandarmanın gelmesi enteresan.
Ceberut dönem. Cami bizim kendi camimiz Gölbaşı Mahallesi'nin camisinde de müezzin yok. Ben ezan okuyorum Türkçe. Ezanları okuyorum. Gidiyorum kendi kendime namaz kılıyorum cemaatle beraber. Belediye zabıta memuru geldi. Dedi ki bundan sonra sen ezan okuyormuşsun. Ezan Türkçe okunmayacak dedi. Artık ondan sonra Arapçasını öğrendik ezanın nasıl okunacağını. Ondan sonra da Arapça ezan ama devamlı değil, öyle okuyor, gidip geliyorum arada. Bir gün iki jandarma geldi.